One year chance.
Etraflarında olup bitenlere aldırmadan kendilerine has yöntem ve metotları var ve her şeyin de bilincindeler.
So we want things quick. And, uh, but Hizmet, you know, regardless of what's going on around them, they have their methods and their ways, and they understand.
Bu insanlardan bazıları yirmi yıldır, otuz yıldır bu hizmet içinde çalışıyorlar.
You know, some of these people have been working in the movement twenty, thirty years.
Belki de hedefledikleri sonuçları görebilmek için ömürleri yetmeyecek ama bu onlar için hiç sorun değil.
Maybe they're not gonna see what they want in their lifetime, and it's okay with them. Understand the Hizmet movement, you know, as a sociologist, first I'm looking at it as a social movement, but it has forgot it. We didn't realize we forgot it. But when you encounter somebody from Hizmet and they're valuing you so much as you know, something unique about Hizmet, it always had this, you're doing this so you can go serve humanity, and the strong service component. I'm Margaret Johnson.
Ben Margaret Johnson, sosyolog, yazar ve iş yeri sahibiyim.
I'm a sociologist, a writer, and business owner.
Bir tercüme şirketinin yöneticiliğini yapıyorum.
I manage a language translation company. I also work as a senior researcher for the Institute of Islamic and Turkish Studies located here in Fairfax.
Aynı zamanda Fairfax, Virginia'da bulunan İslami ve Türk Çalışmaları Enstitüsü'nde araştırmacı olarak çalışıyorum. Bu bağlamda da son birkaç yıldır Hizmet Hareketi üzerine çalışmalarım oldu.
And in that capacity, I've been researching the Hizmet movement for several years now, and I visited with Hizmet members and interviewed them in several different countries like Singapore, Indonesia, Nigeria, Egypt, Turkey, of course, the United States.
Singapur, Endonezya, Nijerya, Mısır, tabii ki Türkiye ve de Amerika gibi birçok ülkede yaşayan çok sayıda hizmet gönüllüsünü ziyaret ettim ve onlarla röportaj yaptım.
When we want to understand the Hizmet movement, you know, as a sociologist, first I'm looking at it as a social movement, but it has many distinct characteristics that we don't commonly find in social movements.
Hizmet hareketini bir sosyolog bakış açısıyla anlamaya çalıştığım zaman ilk etapta ona bir sosyal hareket nazarıyla bakıyorum. Fakat onda sosyal hareketlerde yaygın olarak görmediğimiz bazı özelliklerin de olduğunu görüyorum.
I mean, social movements generally are oppos- oppositional movements, or they're looking to achieve some specific goal, or involved in politics.
Yani genel olarak sosyal hareketlere baktığımızda onların muhalif hareketler olduğunu ya da bazı özel hedefler peşinde olduklarını ya da siyasetle ilgilendiklerini görüyoruz.
And, uh, the Hizmet movement is, uh, really has a different kind of character to it.
Hizmet hareketinde ise çok farklı bir karakter seziliyor.
And it very much takes an individual approach.
Hizmet çok daha bireysel bir yaklaşımı benimsiyor.
So it's looking to reform society, not by entering politics or changing laws or institutions, but really by reforming the individual.
Şöyle diyebiliriz, toplumu iyileştirmenin yolunu siyaset yapmakta ya da kurum ve kanunları değiştirmekte değil, kişinin kendisini iyileştirmesinde görüyor.
And this is kind of a very unique approach. And I think this is a really important contribution for the Hizmet movement.
Buna Hizmet Hareketi'nin çok önemli bir katkısı olduğunu görüyorum.
And this, of course, comes from Fethullah Gülen Hoca Efendi's understanding, uh, or his philosophy is to focus on the individual.
Bu da tabii ki Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin anlayışından ileri gelen bir şey. Onun felsefesine göre kişinin kendisine odaklanmak gerekiyor.
And that's what movement members do first themselves, is they try to uh, develop themselves as human beings, purify themselves, you know, improve their character.
Hizmet gönüllüleri de bunu yaparken ilk olarak kendilerinden başlıyorlar. Bir insan olarak kendilerini geliştirmeye ve arındırmaya, karakterlerini güzelleştirmeye gayret ediyorlar.
This is what they're doing, but they're not doing it as an end in itself.
Bunu yaparken de nihai hedef olarak değil de sonrasında başkalarına hizmet edebilmek için yapıyorlar.
They're doing it so they can be of service to others. And so, uh, when they go out in the world, you know, first of all, they're modeling an ideal Islamic character.
Dolayısıyla yeryüzünde her şeyden önce ideal bir İslami karakterin örneğini sergiliyorlar. Ben hizmet gönüllülerini hayatım boyunca tanıdığım en güzel insanlar arasında sayabilirim.
And the Hizmet people are among uh, the best people I've ever met <laughs> in my life here on earth, just, you know, as human beings.
Bu çok önemli bir şey. Toplum adına bunun çok önemli bir katkı olduğunu düşünüyorum.
And this This is very important.
Hizmeti özel ve kendine has kılan bir başka noktada çizmiş olduğu zaman ufkudur.
Uh, I think it's a really important contribution. And, um,
Çünkü kişi üzerine odaklanan bir felsefeyi benimsemiş durumdadır.
and the other thing that's really kind of unique and special about Hizmet is its time horizon, because really its philosophy is to focus on the individual.
Çoğu zaman bir eğitim hareketi olarak tanımlanıyor. Ama bir eğitim hareketi olmasının tek nedeni onlara ait okulların var olması değildir.
And a lot of times it gets called an education movement, but it's not an education movement just because it has schools.
Bu bir eğitim hareketidir. Çünkü dünyayı değiştirmenin yolunun eğitimden geçtiğine inanıyorlar.
It has education movement because it believes this is how you change the world.
İşe o kişinin kendisiyle hayatının hangi evresinde bulunuyorsa o noktada onunla buluşarak o çocuğu, o yetişkini, o insanı yetiştirmeyle başlıyorsun.
You start with developing the human being, the child, the adult, you know, wherever they are in life. And you're gonna meet them where they are.
Okulları da verilecek en güzel eğitimi vermeye odaklanıyor.
And the schools focus upon the best education.
Geleneksel olarak matematik ve fen bilimleri üzerinde duruluyor.
Traditionally, they focus on math and science education.
Daha çok seküler bir eğitim sistemine sahip.
You know, they tend to be secular schools.
Ama aynı zamanda öğretmenlerde çoğu insanın hemfikir olabileceği samimiyet, nezaket, sevgi, başkalarına hizmet etme, memleket sevgisi gibi evrensel insani değerleri barındıran İslami bir karakteri sergiliyorlar.
But at the same time, the teachers are modeling this, uh, Islamic character, which basically are universal human values that we can all agree on and most on, you know, sincerity, kindness, love, serving others, you know, loving your country.
Örnek oldukları bu davranışları öğrencilerinde de geliştirmek için çaba gösteriyorlar.
They, uh, model these behaviors to the students and try to develop that so that at the end you have a balanced student, well educated in the mind, but also a dedicated, sincere human being.
Böylece bu muvazeneyi yakalayan öğrenciler yetişebilsin, hem fiziksel olarak güzel bir donanımı yakalasınlar, hem de samimi ve adanmış birer insan olabilsinler. Düşünsenize, bu çok geniş bir zaman ufku demektir.
And you can think about it, this is a long time horizon.
Etraflarında olup bitenlere aldırmadan kendilerine has yöntem ve metotları var ve her şeyin de bilincindeler.
You know, regardless of what's going on around them, they have their methods and their ways, and they understand.
Bu insanlardan bazıları yirmi yıldır, otuz yıldır bu hizmet içinde çalışıyorlar.
You know, some of these people have been working in the movement twenty, thirty years. Maybe they're not gonna see what they want in their lifetime, and it's okay with them.
Belki de hedefledikleri sonuçları görebilmek için ömürleri yetmeyecek ama bu onlar için hiç sorun değil.
And they're looking for this big kind of uh, reform that's gonna take time, but it's a bottom up, and this is their approach.
Onların hedefledikleri yenilenme uzun bir zaman gerektirecek. Ama bu tabandan gelişen bir yenilenme olacak.
And, you know, the other important thing is that they give a model to Muslims about, and this is something that Hoca Effendi, you know, Gulen writes about quite a bit, is how can you be Muslim in the modern world?
Onların yaklaşımları aynen böyle. Bir başka önemli nokta da onların Müslümanlara, ki bu Hoca Efendi'nin yazılarında sıkça geçen bir konudur, yaşadığımız çağdaş dünyada birer Müslüman olarak yaşamanın modelini sunmasıdır.
And he's a scholar that writes for his time.
Hoca Efendi yaşadığı zamana uygun şartlarda yazan bir alim.
So it's not, we don't wanna be some kind of situation where we're saying, you know, we should have Islamic law or we should have Sharia and, you know, we wanna get a government so we can impose this.
İslami kanunlarımız olmalı, şeriatı geri getirmeliyiz, bunu empoze etmeliyiz diye haykırma gibi bir durum söz konusu değil.
You know, Hizmet does not take that approach at all.
Hizmet hiçbir şekilde böyle bir yaklaşıma girmiyor.
So they're saying, and what Hoca Efendi says is, you can live your Islamic character, your Islamic values, your Islamic way of life now.
Hizmet de, Hoca Efendi de Müslümanlara şunu söylüyor. Karakterin de, değerlerin de, yaşam biçiminin de Müslümancasını seçebilirsin. Ve yaşadığın yerdeki hükümet yapısı ne olursa olsun bunu şu anda yapabilirsin.
You can do it now, uh, regardless of, uh, what the particular governmental structure is you're living under.
Dolayısıyla bu açıdan da özgün olduğunu söyleyebiliriz. Bu bir siyasi hareket değil ve bir manada bu özellik onu diğer sosyal hareketlerden ayırıyor.
So in this way, it's also unique because it's not, it's not a political movement. And this kind of separates it from other kind of movements.
Bu hizmetin reformasyon ya da yenilenme ilkelerini gözetmediği anlamına gelmiyor.
It doesn't mean that it's, it doesn't have Or, you know, reform, or, but the vision is very different.
Yalnızca farklı bir vizyona sahip olduğunu gösteriyor. Bu da oldukça önemli bir nokta. Bireyler açısından çok önemli bir husus.
And this is really important.
Hem Müslümanlar için önem arz ediyor, hem de halkayı genişleterek buna Müslüman olmayanları da dahil edebiliyoruz.
And the, so it's important for individuals, important for Muslims, and then for non-Muslims, we go, you know, wider circle.
İnançlarını dolu dolu yaşayıp, aynı zamanda da etraflarındaki diğer insanlarla ahenk içinde yaşayan Müslümanların canlı bir örneğini temsil ediyor Hizmet Hareketi.
Hizmet movement is an example of Muslims living their faith fully and living in harmony with people that are different from them.
Onun barış dolu bir birliktelik anlayışı var.
And this whole idea of peaceful coexistence. They're living this, modeling this, and showing the way.
Bunu bizzat yaşıyorlar, örnek oluyorlar ve yol gösteriyorlar.
And this is really important uh, for the Western world.
Batı dünyası açısından bir panzehir hükmünde olmaları oldukça önemli.
They can see this as, you know, an antidote to this idea.
Yapılan anket ve araştırma sonuçlarına baktığımızda çoğu Batılı'nın ve Amerikalı'nın Müslümanlara karşı bir korku beslediğini, İslamiyet hakkında olumsuz fikirleri olduğunu çok iyi biliyoruz.
Because we know, if you look at survey research, that a lot of Westerners and Americans, they fear Muslims, you know, they're thinking negatively about Islam. And so the Hizmet really provides a very strong counterweight, you know, a positive example to these negative ideas.
Hizmet ise bu olumsuz fikirler karşısında birer pozitif örnek sunarak güçlü bir denge unsuru sağlıyor.
So the schools that are around the world are very important.
Dünyanın dört bir köşesindeki hizmet okulları birçok açıdan büyük önem taşıyor.
I mean, they're important for several different dimensions. But if we just want to take, you know, I talked about the importance of peaceful coexistence and modeling Islamic behavior and, and how important that was.
Özellikle bir noktaya değinecek olursam, az önce barış dolu bir birliktelik anlayışının ve örnek alınası bir Müslümanca yaşayışın taşıdığı önemden söz etmiştim.
Well, what you see in the schools is they're not just places of education.
Söz konusu okullara baktığınızda onların sadece birer eğitim yuvası olmadığını göreceksiniz.
Like on purpose, you will see in the Hizmet schools, they bring together children from different ethnic groups, from different religious groups, on purpose in the same school.
Hizmet okullarında bilinçli bir şekilde farklı etnik ya da dini kökenlerden gelen çocukların aynı okul binasında toplandıklarını göreceksiniz. Örneğin Nijerya'da hepimiz biliyoruz ki Müslüman ve Hristiyanlar arasında çatışmalar devam ediyor.
So in Nigeria, uh, which everybody knows, has issues with uh, Muslim-Christian conflicts and riots periodically and killings, you know, very difficult situation.
Sıradan ayaklanmalar ve ölümler gerçekleşiyor. Çok zorlu bir durum var ortada. Fakat Nijerya'daki hizmet okullarına baktığınızda Hristiyan ve Müslüman çocukların okulda bir arada olduklarını, yan yana eğitim aldıklarını ve arkadaş olduklarını göreceksiniz.
But what you will find in the Hizmet schools in Nigeria, you're gonna find Christians and Muslims in the school together, children learning side by side, being friends.
Aldıkları eğitim onlara bu şekilde farklı tecrübeler de kazandırıyor. Bu ne anlama geliyor?
And so they're having these experiences about learning what does it mean?
Çocuklar birbirlerini tanıyor ve böylelikle karşısındaki insan öteki olmaktan çıkıyor.
They're learning about each other. So then the person is not the other anymore, and they can learn how to get along with each other.
Birbiriyle geçinmeyi öğreniyorlar. Barış dolu bir birliktelik fikriyle tanışmış oluyorlar. Hizmeti diğer tasavvufi hareketlerle mukayese edecek olursak, diğer tasavvuf kollarında da olduğu gibi, onlarda da insanı kamil anlayışına uzanan bir gelişim üzerine güçlü bir vurgu var.
So they're learning this idea about peaceful coexistence. Maybe if you want to compare it to other Sufi movements, uh, it's very much has a strong emphasis on, you know, developing that perfect human character, like other Sufi movements do.
Yalnız asıl kilit nokta bunun hangi amaçla yapılıyor olduğudur.
But one key thing is that for what ends?
Amaç bunun neticesinde gidip hizmet edebilmektir. Hizmeti özgün kılan nokta, onlarda her daim var olan şu anlayıştır.
You know, the purpose is to go be of service. So something unique about Hizmet, it always had this, you're doing this so you could go serve humanity, and the strong service component from the beginning.
Yaşatmak için yaşıyorsun. Hizmet etme anlayışı, işin başından itibaren var olan güçlü bir bileşendir. Daha önce de değindiğim bir başka nokta, onların siyasi bir hareket olmayışıdır.
And the other thing that I already mentioned, it's not a political movement. It's not looking to become a political party or endorse certain politicians.
Siyasi bir parti kurma ya da belli başlı siyasetçileri öne çıkarma gibi bir arayış içinde değiller.
You know, in Turkey, you see it have a voice in the political arena as a civil society organization, you know, because Part of Hizmet values is support democracy, protection of minority rights, uh, justice, freedom, religious freedom, freedom of the press, you know, all of these different kinds of important aspects of a democratic society.
Bir sivil toplum örgütü olarak Türkiye'deki siyasi arenada güçlü bir ses getirmesinin nedeni, Hizmetin taşıdığı değerler içinde demokrasi anlayışı, azınlık haklarının korunması, adalet, özgürlük, dini özgürlük, basın özgürlüğü ve bir demokratik toplumun gerektirdiği diğer bütün değerlerinde var olmasıdır. Anayasa referandumlarında Hizmet Hareketi'nin göstermiş olduğu destek buna bir örnektir.
So there, like you saw, Hizmet support the democratic, uh, the constitutional referendums.
Ama aynı zamanda hizmet herhangi bir adaya, herhangi bir siyasiye sonsuz bir sadakatle bağlanma eğilimi göstermez.
But at the same time, Hizmet is not gonna support any particular candidate. It's not gonna pledge loyalty to any particular individual, political individual, because it's, uh, says, you know, whoever shares our values.
Taşımış oldukları değerleri destekleyen kim varsa onu destekler. Sonuç itibariyle hizmet bir siyasi hareket değildir ve siyasi bir güç arayışında da değildir.
So it's not looking to be a political movement. It's not looking for political power. And in fact, Hoca Efendi, Fethullah Gulen, he explicitly, you know, cautions his followers away from that.
Hatta Hoca Efendi kendisini takip edenleri çok açık bir şekilde bundan kaçınmaları gerektiği konusunda uyarıyor. Bu açıdan da özgün bir hareket olduğunu söyleyebilirim.
So it's unique in this way too. Hizmet's engaged in a lot of charitable activities around the world, and this is really profoundly important.
Bunların dışında hizmet dünyanın farklı yerlerinde birçok insani yardım çalışmalarında da bulunuyor.
I mean, it's important for, obviously, the recipients of the charity are benefiting from that.
Bu son derece önemli bir gayret. Önemli çünkü tabii ki yardımı alan insanlar bunun büyük yararını görmüş oluyor.
But it's also, again, it's a way of dialogue. It's saying, you know, we're Muslims, this is what we do.
Aynı zamanda diyaloğun yolunu da açmış oluyor. Bir anlamda bizler Müslümanız ve yaptığımız şey budur denilmiş oluyor.
You know, some Muslim people might object and say, uh, how can you, why are you giving charity to non-Muslims when Muslims are suffering so much in the world?
Bazı Müslümanlar buna itiraz edip, dünyada sıkıntı çeken bunca Müslüman varken neden bu gayrimüslimlere yardım ediyorsunuz ki diyebilirler.
And it is true. Unfortunately, we have such a high level of suffering in the Muslim world.
Aslında ne yazık ki İslam dünyasında da çekilen sıkıntıların haddi hesabı yok.
But, and Hizmet gives to Muslim people all over the world charity also.
Fakat hizmet aynı zamanda dünyanın her yerindeki Müslümanlara da yardım ediyor.
But it doesn't mean we shouldn't give to others as well.
Ve bu diğer insanlara yardım etmemeliyiz anlamına gelmiyor.
I mean, we should.
Tabii ki etmeliyiz.
It's our duty. It, it's our obligation.
Bu bizim vazifemiz ve üzerimizde bir sorumluluktur. Örneğin Amerika'da Red Cross isminde ilk başta Hristiyan bir kurum olarak başlayan, şimdilerde seküler bir kurum olan insani bir yardım kuruluşu var.
And it's a way, I mean, in America we have the Red Cross, which pretty much is a secular organization, but started as a Christian organization. You know, it goes everywhere.
Dünyanın her yerine gidiyorlar.
<laughs> Muslims should as well.
Müslümanlar da gitmeli.
We should go everywhere, and we should be there, and, and people should see this face of Islam.
Her yere gitmeliyiz. Oralarda olmalıyız. İnsanlar İslamiyet'in bu yüzünü görmeli.
And also, it's a great benefit.
Bu büyük bir güzellik olur.
I mean, it's a great benefit.
Örneğin Türk insanları hizmet adına gittikleri zaman gittikleri yerlerdeki insanlar Türkiye buraya geldi ve bize yardım etti diyorlar.
Turkey benefit. When hit, when Turkish people go, going as Hizmet, a lot of times people in the country, they're seeing Turkey's coming and helping us. And that's a great benefit to the image of Turkey.
Türkiye'nin güzelliğini yansıtması açısından da yararlı bir şey bu.
Günümüzde farklı görüşteki insanların bir araya gelip saygı çerçevesinde birbirlerini dinlemeleri ve karşısındaki insanın dünyaya hangi pencereden baktığını anlamaya çalışmaları gerçekten çok zor.
To listen to one another and learn from one another. In our day, it's become very difficult for people of different views to sit down respectfully and hear where the other person uh, sees the world from their point of view.
Ancak ben inanıyorum ki Allah, insanları bir araya getirmek için hizmet hareketini vesile ediyor.
So I believe uh, God.
Sayın Fethullah Gülen'in anlattığı kavramları ve insanları hoşgörüye, şiddete meyletmemeye ve başkalarını tanıma ve dinlemeye teşvik etmesini çok güçlü bir mesaj olarak görüyorum.
And his encouragement of tolerance and of nonviolence and of really learning and listening to one another. Um, it's a very powerful teaching. And